Soğuk bir cuma akşamı. Serkan uzun ve yorucu bir haftanın ardından eve dönerken içinde bir boşluk hissediyor. Hayat bu kadar mı diye soruyor kendine. Umutsuzluk onu çekmeye çalışsa da içinden bir ses başka bir yol olduğunu söylüyor. Gerçek değişim içeriden başlar. Bu farkındalıkla Serkan olumsuzluğa teslim olmak yerine kendini yeniden inşa etmeyi seçiyor. Ama nasıl? Aklına, stoacılık sayesinde hayatını olumlu yönde değiştiren arkadaşı Özge geliyor. Bu felsefe Serkan'a umut veriyor. Yorgun olsa da içinde bir kıvılcım yanıyor. Eğer Özge başardıysa ben de yapabilirim. Sen de Serkan gibi hissediyorsan bu bir işaret olabilir. Stoacılık seni yeniden inşa etmeye çağırıyor. Bu videoda stoacı ilkeleri kullanarak içsel gücünü nasıl keşfedebileceğini ve hayatını nasıl dönüştürebileceğini anlatacağız. Hazır mısın? Haydi birlikte başlayalım. 1. Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Gerçek değişim çoğu zaman büyük adımlarla değil, küçük ve kararlı adımlarla başlar. Aynaya baktığında sadece dış görünüşünü değil, içinde değişmek isteyen o derin arzuyu da hissedersin. Stoacılığın kurucularından Zenon'un dediği gibi, iyi oluş hali küçük adımlarla gerçekleşir ama bu küçük bir şey değildir. Kendini yeniden yaratmak istiyorsan sürecin sabırla örülmesi gerektiğini kabul etmelisin. Büyük dönüşümler küçük alışkanlıkların birikimiyle oluşur. James Clear'ın da söylediği gibi atom en küçük birimdir ama büyük bir güce sahiptir. Aynı şekilde küçük ama düzenli alışkanlıklar seni temelden değiştirebilir. Daha empatik biri olmak mı istiyorsun? İnsanlara içtenlikle gülümse, dikkatle dinle, iyilik yap ve karşılık bekleme. Daha kararlı biri mi olmak istiyorsun? Bugün sadece tek bir konuda duruşunu koru. Bu küçük davranışlar zamanla birleşir ve seni dönüştürür. Hayal kurmaktan vazgeçme ama başlangıç noktan hep küçük olsun. Çünkü gerçek dönüşüm önemsiz gibi görünen adımların içinde gizlidir ve bu adımlar seni daha güçlü, daha bilinçli birine dönüştürür. 2. Kaygının seni yönetmesine izin verme. Karanlık bir gecede Serkan, Marcus Aurelius'un Meditasyonlar kitabına sarılır. Sayfalarda bir cümle dikkatini çeker. Kaygıdan kurtuldum. Hayır, onu ben bıraktım. Çünkü onun dışarıda değil, içimde olduğunu fark ettim. Bu farkındalık Serkan'a şunu gösterir. Savaş dış dünya ile değil, dünyayı algılayışımızladır. Hayatı engellerle dolu bir mücadele olarak görürsek, hep engellerle karşılaşırız. Ama fırsatlarla dolu bir alan olarak görürsek, her şey değişir. Çoğumuz kaygılarımıza sarılırız çünkü başka bir şey bilmiyoruz ama bu tanıdık battaniyeyi atmak gerekir. Soğukla yüzleşmek zordur ama o soğukta kendi iç ateşimizi yakmayı öğreniriz. Değişmek demek bambaşka biri olmak değildir. Kendi düşüncelerini yönetmeyi öğrenmektir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, korkmamız gereken dış dünya değil, ona karşı ne kadar hazırlıklı olduğumuzdur. Yeniden doğmak, kıyıdan uzaklaşmaktır. Ama bilin ki potansiyelin sınırı yok. Zincirlerin senin ellerinde, anahtarda. Kır zincirlerini ve kendi gücünü keşfet.
3. Bir rutin oluştur. Kendini yeniden yaratmak sadece dış görünüşünü değiştirmek değil, içini dönüştürmekle ilgilidir. Ama bu rastgele arzularla olmaz. Sağlam, yön verici bir rutine ihtiyaç vardır. Seneca'nın dediği gibi, bir planı olmayan hayat savrulur. Hayatın bir yolculuksa bir rutin senin pusulan olmalı. Her gün yaptığın şeyler seni olmak istediğin kişiye yaklaştırmalı. Bu bir disiplin meselesi değil, bilinçli yaşamaktır. Ruhunu besleyen, zihnini zorlayan, bedenini güçlendiren alışkanlıklar yarat. En yaratıcı ve odaklı olduğun saatleri belirle ve bu saatleri kendini geliştirmeye ayır. Daha çok düşünen biri mi olmak istiyorsun? Oku, yaz, düşün. Fiziksel enerjiyi artırmak mı hedefin? Egzersizi alışkanlık haline getir. Buradaki esas nokta her gününü kim olmak istediğinle uyumlu hale getirmek ve bu dönüşümün anahtarı tutarlılık. En güçlü nehir bile küçük bir akıntıyla başlar. Her gün tekrarlanan küçük alışkanlıklar büyük bir değişime dönüşür. Ama unutma, bu yapı katı olmak zorunda değil. Değişime açık ol. Çünkü dönüşüm bir hedef değil, bir süreçtir. Rutinlerin sadece üretken değil, aynı zamanda dengeli ve huzurlu hissettirmeli. Bilinçli adımlar atarak yön verdiğin bir hayat kur ve bu hayat seni her gün biraz daha sen yapan bir yolculuğa dönüştürsün. 4. Kendine dur emrini ver. Hayatında hiç artık böyle devam edemem dediğin bir an oldu mu? İşte gerçek dönüşüm tam da bu noktada başlar. Kendine dur diyebildiğin anda. Bu bir alışkanlığı bırakmak değil sadece, kendi hayatının sorumluluğunu almak demektir. Eisenhower, günde 4 paket sigara içerken bir gün kendine bir emir verdi: bırak. Bu küçük gibi görünen adım, onun kendi gücünü yeniden keşfetmesini sağladı. Aynı güç senin içinde de var. Yapman gereken kendine dürüstçe bakmak ve seni geride tutan her şeye dur demek. Tatmin etmeyen bir işte kalmaya, zarar veren ilişkilerde oyalanmaya, seni aşağı çeken alışkanlıklara dur diyebilirsin. Stoacılar, özgürlüğün kişinin kendine hakimiyetinden geçtiğini söyler. Kontrol sende. Zincirleri sen taktın, yine sen çıkarabilirsin. Dönüşüm her zaman yavaş ve kademeli olmak zorunda değildir. Bazen net bir karar gerekir. Bugün yeni bir yön seçebilirsin. Bu karar, geçmişini geride bırakıp kim olmak istiyorsan o kişiye doğru adım atmaktır. Hayalini kurduğun kişiyi düşün. Sonra da kendine açık ve net bir emir ver. Başla. Hayatının mimarı sensin. Artık bekleme zamanı değil, harekete geçme zamanı. 5. Değerli kaynakları boşa harcamayı bırak. Zamanla kendimizi sık sık bir yol ayrımında buluruz ve kim olduğumuzu sorgulamaya başlarız. Yeniden doğuş, ne yaptığımızı değiştirmekle ilgili değil, zamanımızı ve odağımızı nasıl kullandığımızı yeniden düşünmekle ilgilidir. Epiktetos'un dediği gibi, gelişmek istiyorsan aptal gibi görünmeyi göze al. Çoğu zaman rahatlık adına büyümemizden ödün veririz. Ancak ya zamanımızı bizi daha iyi birine dönüştürecek şeylere ayırmayı seçseydik?
Modern teknolojiden uzak durmak değil, dikkatimizin nereye gittiğini fark etmek önemlidir. Günlerini nasıl harcadığını izleyerek ne kadar zamanın boş şeylere gittiğini fark et. Bu farkındalık ilk adımdır. İkinci adımda ise harekete geçmek gerekiyor. Eğlenceden çok öğrenmeye, tüketimden çok yaratmaya odaklan. Boş sohbete değil, zihnini uyandıran konuşmalara öncelik ver. Her anlamlı zaman dilimi seni hedeflerine biraz daha yaklaştırır. Zamanı saymak değil, anlamlı kılmak önemlidir. Yeniden doğuş, kendini özgürleştirip değerlerinle uyumlu bir hayat yaşamaktır. Bu yolculuğa başlamak için ne bekliyorsun? 6. Zor bir şey yap. Seneca, her yeni yılı sadece dileklerde değil, cesurca Tiber Nehri'ne dalarak karşılardı. Bu sadece bir suya girme değil, ruhunu kontrol altına alma eylemiydi. Zorlu hedeflere odaklanmak, sadece dünyaya bir şeyler kanıtlamak değil, aynı zamanda kendine bir şeyler kanıtlamaktır. Kendini yeniden yaratmak dış görünüşünü değil, özünü değiştirmektir. Bir evin içini baştan sona yenilemek gibidir. Zorlayıcı bir şey yaparak her adımda kendini daha güçlü kılarsın. Hangi zorluğu seçtiğin önemli değil, önemli olan bir adım atmaktır. Belki halkla konuşma yapmak, belki fitness'a başlamak ya da bir kitap yazmak. Kendini yeniden yaratmak kolay değildir. Cesaret gerektirir. Ama unutma, gerçek başarılar kolay bir yolun sonunda değil, tırmanılması gereken dağlardadır. Seneca'nın soğuk suya dalışı gibi zor olanı seç ve yeniden doğ. Zorluklar seni güçlü kılar. 7. Kendini geliştiren insanlarla birlikte ol. Hayatta yol aldığımız kişiler, kişisel gelişim ve bilgelik hedefimizde bizim takım arkadaşlarımız gibidir. Seneca, yalnızca arkadaşlar edinmekten değil, bize değer katan insanlarla çevremizi sarmamız gerektiğinden bahseder. Her etkileşim, kim olacağımızın temellerine koyduğumuz bir tuğla gibidir. Eğer tuğlalar hatalıysa, temelin de sağlıklı olması zor olur. Zamanınızı geçirdiğiniz insanları gözden geçirin. Sizi zorlayan, büyüten ve ideallerinizi paylaşan kişilerle birlikte olun. Bu insanlar sadece zamanınızı dolduran değil, ruhunuzu zenginleştiren insanlardır. Amaç, mükemmel arkadaşlar bulmak değil, hayatınıza anlam katan kişilere sahip olmaktır. Seneca'nın dediği gibi, öğretirken öğreniriz. Sınırlarımızı zorlayan zihinlerle etkileşime girerek yalnızca yeni zirvelere ulaşmakla kalmaz. Aynı zamanda sınırlarımızı yeniden tanımlarız. Zihninizi zorlayan, büyümenize yardımcı olan insanlarla çevrelenin. 8. Değişimden korkmayı bırak. Değişim, genellikle kaçmak istediğimiz, korktuğumuz bir şey gibi görünse de aslında tek sürekli olan şeydir. Marcus Aurelius, evren değişimdir, hayatımız ise düşüncelerimizle şekillenir demiştir. Bu, değişimi düşman olarak değil, kendimizi yeniden yaratma yolculuğuna çıkmamız gereken bir fırsat olarak görmemiz gerektiğini anlatır. Değişim, kimliğimizi tamamen değiştirmek değil, bize artık hizmet etmeyen katmanları atmakla ilgilidir. Tıpkı bir yılanın derisini dökmesi gibi, değişime cesurca bakmak, gelişmek ve en iyi versiyonumuza ulaşmaktır.
Değişim yolculuğuna başlarken belirsizlikle barış yapın çünkü bilinmeyen hayatın macerasıdır. Değişimi keşfedeceğiniz yeni dünyalar olarak kabul edin. Her gün hayatınızın yeni bir bölümünü yazabileceğiniz boş bir sayfa gibidir. Yola çıktığınızda zorluklar ve korkularla karşılaşabilirsiniz, ancak her engeli aştıkça güçlenirsiniz ve daha cesur bir insan olursunuz. 9. Gereksiz olanlara hayır de. Kendini yeniden yaratmak isteyen biri için en önemli adımlardan biri, hayatında gereksiz olanlara hayır demeyi öğrenmektir. Marcus Aurelius'un da vurguladığı gibi, bu seçim hayatımızı sadeleştirmenin ve dönüştürmenin temelidir. Değişmek istiyorsan önce tuvalini temizlemelisin. Bu, artık sana hizmet etmeyen alışkanlıkları, meşgul ama anlamsız işleri ve dikkat dağıtıcıları bırakmak demektir. Önemli olan daha fazla şey yapmak değil, doğru olanı yapmaktır. Bu süreç, durup kendine şu soruyu sormayı gerektirir. Şu anda yaptıklarım beni olmak istediğim kişiye yaklaştırıyor mu? Eğer cevabın hayırsa, bırakmak cesaret ister ama gereklidir. Her şeye evet demek seni tüketir. Bunun yerine gelişimine katkı sağlayan, seni besleyen şeylere evet de. Bu gerekli mi? Sorusu sana yön gösteren bir pusula olabilir. Unutma, sadeleşmek yoksunluk değil, anlamlı olana yer açmaktır. Gereksiz olana hayır demek, kendin için büyük bir evettir. 10. Ritmine geri dön. Hepimiz zaman zaman raydan çıkarız. Alışkanlıklarımızı kaybederiz, motivasyonumuz düşer. Bu anlarda kendimizi suçlamak kolaydır. Ama stoacılar bize farklı bir şey öğütler. Affetmeyi, direnci ve geri dönmeyi. Marcus Aurelius'un şöyle demiştir: Kendi ritmine dönmek için asla geç değildir. Kendini yeniden yaratmak büyük bir değişim değil, küçük ama bilinçli adımlarla yeniden kendinle hizalanmaktır. Ritmini kaybettin diye yol bitti sanma. Eve dönüş her zaman mümkündür. Yeniden doğmak bir yarış değil, bir varış noktası da değil. Sayısız kez kendine dönmenin yolculuğudur bu. Zarafetle yeniden toparlanma sanatının ustalığıdır. Unutma, büyük dönüşümler küçük adımlarla başlar. Ritmine dön, yeniden başla ve kendine sadık kal. Bugünkü içeriği faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bilgi ateşini birlikte parlak bir şekilde yakmaya devam edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.